Arkadaşlar herkese selamlar. Sizlere bir tuştan bahsetmek istiyorum. Bu tuşa bastığımızda multimedya ekranımızın görüntü ışığı azalacak ya da tamamen kapanacak. Bu tuştan haberiniz var mı? Video başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone hala değilseniz lütfen abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Çok daha güzel videolar gelecektir. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Karanlıkta araç kullanırken multimedya ışığının gözünüzü rahatsız ettiğini düşündüğünüzde buradaki görüyorsunuz tuşu Ay yıldız multimedya ekranımızın sol üst köşesindeki bu tuşa bastığımızda multimedya ekranında ışık tamamen kısılır, ışık tamamen açılır ya da artı eksi çıkar. Burada siz belirlersiniz. Bu tuşa hızlı hızlı bastığınızda siz de hemen bunu fark edeceksiniz. Ben sizler için bunu denedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen multimedya ekranının sol üst köşesinde. Şimdi bu tuşa hep beraber görüyoruz arkadaşlar. Basıyoruz. Bastığımızda gördüğünüz gibi bir parlaklık çıktı. Artı eksi olarak bunu arttırabilirsiniz. Ya da arkadaşlar bakın bu şekilde basarsanız ışık kısılıyor, ışık tam açılıyor ve parlaklık ayarı çıkıyor. Yani üç konum oluyor. Burada tamamen kapatabilir, tamamen kısıp tamamen açabilir ya da burada siz kendiniz manuel olarak bunu ayarlayabilirsiniz. Buradaki tuştan daha önce hiç abone olmayan arkadaşlar varsa lütfen yoruma bekliyorum. Çünkü dediğim gibi ben de daha önce bunu bilmiyordum. Multimedya ekranının biraz arkasında kaldığı için sonradan bunu fark ettim. Bizim videomuz da var bu konuda ama sizlere böyle de bir video hazırladım. Benim için de içerik olsun diye. Umarım bir kişiye dahi faydası olursa ne mutlu bana. Videom bu şekilde. Umarım dediğim gibi faydalı olur. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Abone olma konusunda da yepyeni daha güzel videolar için bizi teşvik edecek. Herkese iyi günler diliyorum.